Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <clears throat> nasıl e, şey indirilir, e, neydi o? Minecraft animasyon programı. Onun sayesinde animasyon yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken arkadaşlar e, Google'a girmek. Göstereceğim şimdi arkadaşlar size. Bakın Google'a giriyorum. Şuraya yazacağımız şey tabii ki de Mineimatör yazacaksınız. Mineimatör. Evet. Hadi enter'la. Enter'ladık arkadaşlar. En üstteki mineimatör nokta com'a gireceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın bunun sayesinde animasyon yapabiliyorsunuz güzel güzel. Bakın burada animasyon yapmış. Yapılmış. Bak şuna bak. Şimdi şimdi yapmamız gereken buradan Download'a basmak. Download R G B'ye basmak. Ona mı basacağız? Acaba bilmiyorum. Sonra da indirecek. Bu muydu ya? Neyse biz Download Installer'e basalım. Download Installer'e de basabilirsiniz. Download R G B'ye de. Bakın ben Download A, A, e, Installer'e bastım arkadaşlar. Bakın bastım. Bekleyelim şöyle arkadaşlar. Neden bu böyle kaldı? Bakın. Bu indirildi arkadaşlar. Bunu masa üstüne atın.
Ve bunu açalım. Mineimatör çalıştır diyeceksiniz. Buradan evet'e basın. Bakın gördüğünüz gibi buradan e, bunları kabul etmemiz lazım. Buna bastık. Bakın buradan İngilizce yazdığı için burada I accept the agreement. Ben İngilizce bilmediğim için buna basacaksın ve next basacaksın. Buradan da next. Ee, next diyelim. Next, next. Hadi. Ne yapacağız burada da? Burada da next diyelim. Next. Hadi. Evet, install dedim oradan da. Bakın buradan finish'e bastığınızda Mineimatör indirmiş olacak. Ben fi finish'e bastım. Bakın gördüğünüz gibi Mine-Mator'umuz açılıyor. Bakın ben kapattım orayı. Mine-Mator'unuzu kullanabilirsiniz. Onun sayesinde Minecraft animasyonları yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bende var gördüğünüz gibi Mineimatör. Şuraya da yazalım. Bakın bu. Şuraya atalım. Bakın bu Mineimatör. Bunu açıp animasyonlar yapabilirsiniz. Ben size göstereyim şimdi. Bakın Mine-Mator'u açacaksın böyle. Bekle şöyle. Evet, şu an açılıyor. Bunu bekleyeceksin arkadaşlar. Ben durdurayım. Arkadaşlar bittiğinde geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bakın gördüğünüz gibi Mineimatör açıldı. Burada benim bir introm var arkadaşlar. Ama size nasıl şey yapılır onu göstereceğim. Open Project'e basacaksın arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mine-Mator'umuz açıldı. Open Project, e, bakın ne projeye basacaksın. Buradan adını koyabilirsiniz map'in. Ben buradan e, create istedim. Bakın gördüğünüz gibi ay bakın burada dünyamız var. Gördüğünüz gibi burada animasyonları oluşturmak için buradan şu şeye basacaksınız. Crafting Table'a. Buradan mesela bir tane adam oluşturalım. Create Steve, Steve oluşturalım. Gördüğünüz gibi Steve'imizi oluşturduk. Bakın gördüğünüz gibi Bunun eline de bir kılıç koyalım. Yok, gerek yok kılıca. Bakın buradan kameraya tıklayıp bak kameraya tıkladınız değil mi? Bakın kamera onu gözetliyor. Bak buradan bakın kamera hareket ediyor. Şimdi yapmamız gereken şey e, bunu hareket ettirmek yani. Şimdi göstereyim size. Steve'in şurasına basmak. Şuraya. Şuraya. Şuraya basalım. Nereye ya? Dur bekle. Dur. Dur şuraya koyalım. Bekleyin arkadaşlar. Bakın oraya tıkladınız değil mi? Bunu artık yürütebilirsiniz. Şimdi birazcık animasyon yapalım. Şimdi göstereceğim. Bunu bak böyle yaptınız. Durdu. Dur. Durun ve beşe gelin. beşe tıklayın. Ve bunu bak dur arkadaşlar. Bunu yine şey yapın. ona getirin. Şöyle on. Bir daha şey yapın ve on beşe getirin. on beş ve zıplatalım bunu. Şöyle dur bekle ya. Son arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdi kamerayı oynatacağız. Kamerayı da oynatmamıza gerek yok arkadaşlar. Kamerayı kapat. Şöyle E'ye basıp yukarıya çıkabiliyorsunuz. Q harfine de basıp yukarıya çıkabiliyorsunuz. Şimdi oldu mu bakalım. Bakın. Bakın yaptım. Şey yaptım. Bak yürüyor. Karakterimiz gördüğünüz gibi yürüdü. Şuna basalım. Bak yürüyor. Bak eğer şuna basarsak hep yürüyor. Yürüyor ve sıfır oluyor, yürüyor. Gördüğünüz gibi nasıl e, şey yapılır size gösterdim. Discord adresimi açıklamaya vereceğim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Abone olmayı yani unutma bunu. Hızlı olmam lazım. Neden? Çünkü Bandicam süresi on dakika. Görüşürüz arkadaşlar. Öptüm sizi.